Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Umarım ki sizler de çok iyi ve e, rahatsınızdır, huzurlusunuzdur ve sağlıklısınızdır umarım ki. Evet arkadaşlar, bugün e, mum falı bakacağım sizlere. Şöyle göstereyim mumumu da. <laughs> Kırmızı bir mum aldım ve güzel bir açılım yapmak adına buradayım. E, umarım ki falım, açılımım sizlere huzur ve mutluluk getirecek ve kafanızdaki tüm soru işaretlerini de aydınlatacaktır. Ben eminim. Ee, öncelikle dileğinizi içinizden üç defa geçiriniz. Ne dilek tutmak istiyorsanız üç kere geçirin arkadaşlar ve bana doğru odaklanmanızı istiyorum. İyi kötü ne var ise hepsini çıkartacağım. üç Ağustos sadece abonelerime özel bir mum falı bakımı yapacağım. Genel bir bakım olacak. Aşk, iş, para ne görürsem hepsini söyleyeceğim sevgili dostlarım. Evet, ben sizler adına buradayım. Siz de benim için oradasınız ve ben artık e, açılımımızı yapmaya başlıyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayan sevgili dostlarım var ise, şöyle izleyip kaçan arkadaşlarım var ise, sevgili dostlarım fallarımdan yararlanmak için tabii ki enerjilerimizin bütünleşmesi için beğen butonuna basmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız. Beni desteklerseniz ben de sizleri desteklerim ve alma verme dengelerimiz kurulmuş olur. Evet, tümünüzün hayrına olmasını diliyorum ve ben artık açılımıma başlıyorum. Evet, güzel şeyler çıkacak, ben eminim arkadaşlar. Dileklerinizde bulunun lütfen. üç Ağustos sizlere özel güzel bir açılım yapacağım. Aşk, iş, para, sağlık, her şeye bakacağız sevgili dostlarım. Hayata karşı daima mutlu olun ve daima bütün dilekleriniz, hacetleriniz ve isteklerinizin kabul olmasını diliyorum ve bu şekilde olumluyorum. Alın ve kabul edin lütfen. Evet. Bireysel olarak tabii ki de mum falı da bakmaktayım arkadaşlar. Ee, bireysel açılımlarımda bazen bana soruyorlar sevgili dostlarım. Ee, Gözde Hanım ne falları bakıyorsunuz? Yani fal seçeneğimiz var mıdır? Tabii ki de var arkadaşlar. Fal seçenekleriniz dolu dolu dolu. Yok yok gibiyiz. Ee, şimdi yıldızname bakıyorum tabii ki. Güzel bir yıldızname bakıyorum Kur'an-ı Kerim'den, kitabımızdan güzel bir açılım yapıyorum. Su falı bakıyorum, kahve falı bakıyorum, tarot, çay falı. Yani kanalımda bulunan her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Evet.
Evet. Tamam. Artık bu kadar. Mumumuzu çekelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Evet. Sevgili dostlarım, öncelikle dışarıdan gelecek olan bir haberiniz var. Temiz bir haber, ferahlı bir haber ve beklediğiniz bir haber demek istiyorum. Ee, devam ettiğimde ise karşılıklı geleceksiniz bir insanla bir para konusunda konuşmanız var. Yani uzun süreden beri verdiğiniz bir emaneti alamıyorsunuz ne yazık ki. İyi niyetinizle verdiğiniz bu emanet maalesef ki hani derler ya, paramın dilencisi oldum. Aynen o şekilde kendi paranızın dilencisi olmuşsunuz ve istediğiniz zaman da getirmemiş bu insan. Ee, iyi niyetinizde suistimal etmiş. Sizin de ona göre yapacak işleriniz var ama bazı insanlar tabii ki bunu anlamazlar ve anlamak istemezler. Ters tepe takla gelmiş bir insan, zamanında sizi ters getirmiş bir insan, hayallerinizle, umutlarınızla oynamış olan bir insan, tabii ki de e, size ne yaptıysa aynısını çekecek olan bir insan görebiliyorum ben burada. Her zaman ne diyorum? E, bir insan yaşadığını, yani yaşattığını yaşamadan ölmez. Şüpheleriniz, kaygılarınız ve soru işaretleriniz çıkmış burada. Ee, geleceğe dönük bir şüphe, kaygı yapmışsınız ama bunların yerinde netlik kazanacak. Yani bir insana karşı çok fazla şüpheli, çok fazla kaygılı yaklaşmaktasınız. Ee, yakın zaman içerisinde bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşma sonrasında o şüphelerin yerini tamamıyla bir netlik alacak arkadaşlar. Yani o insana karşı net olacaksınız. Hayata karşı yapmak istedikleriniz, e, almak istedikleriniz, özellikle projeleriniz, iş hakkında projeleriniz, yani geleceğinize bir temel oluşturmak için projeleriniz var. Evet, bu projeleri yerine getireceksiniz ama biraz zaman var arkadaşlar. Maneviyatla olan sıkıntılarımı biraz böyle atar isem, gerçekten yapmak istediklerim var diyorsunuz ve bu yapmak istediklerinizi yapacaksınız tabii ki. Güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Devam ettiğimde ise kafanızda kara bulutlar çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kara kara bulutlar çıkmış. Bu kara bulutun anlamı ise nedir? Ee, şimdi kaygı ve düşünceleriniz dediğim gibi var. Gelecekle alakalı çok fazla düşünceleriniz var. Artık her şeyden umudunuzu kesmişsiniz. Yok, olmayacak artık, tamam bitti demişsiniz kendi kendinize. Ama umudunuzun bittiği yerde tamamıyla çiçekler böyle açmaya başlayacak. Yani hiçbir şey için umudunuzu kaybetmeyin. Sevdiğiniz bir insanın geri dönmesini, eşinizin geri dönmesini istiyorsunuz. Eril ve dişil enerjiler sizler için sesleniyorum. Ee, sevdiğiniz kişinin geri dönmesini istemektesiniz. Evet, çok fazla sevmişsiniz, çok fazla değer vermişsiniz.
Bu değerinize karşılık olarak hiçbir şey görememişsiniz. Duygusal anlamda e, her konuyla alakalı hiçbir değer görememişsiniz. Daima e, kendisini yükseltme, kendisini pohpohlama ve e, kendisini yükseltip sizi düşüren bir insan görmekteyim en önemlisi de. Ve bu insan artık tıpış tıpış geri dönüşünü sağlayacak. Dediğim gibi umudunuzu kaybetmeyin lütfen arkadaşlar. Hiçbir şekilde umudunuzu kaybetmeyin. Umudunuzu kaybederseniz e, hayattan beklentinizi kesmelisiniz. Devam ettiğimde ise e, bir ev alma görebiliyorum. Bir katlı bir ev, yani e, yani katları var ama mustakil bir ev olacak. E, bahçeli bir ev olacak. İstediğiniz bir bahçeli ev var. E, ağaçları olan, gördüğünüz gibi e, buralarda İncir ağacı olan bir ev görebiliyorum burada. E, temiz bir ev alacaksınız öncelikle. Ferahlı bir ev alacaksınız ve geleceğinize yatırım yapacaksınız. Çocuklarınızı çok fazla kafanıza takmışsınız. Onların geleceğini çok fazla kafanıza takmışsınız. Tek başınıza mücadelelerinizi görebiliyorum. Ve bu tek başınıza mücadeleleriniz sona erecek artık. Eşiniz evine geri dönüşünü sağlayacak. Ee, sorumluluk sahibi bir insansınız. Sorumluluk sahibi olmanızdan da geçtim artık. Ee, çok fazla yük var üzerinizde. Yani bu yükler maalesef ki bir türlü hafiflememiş ve aydınlanamamışsınız. Diyorsunuz ki maddiyatla alakalı ne zaman ben aydınlanacağım? Evet arkadaşlar, maddiyatla alakalı aydın, aydınlanmalarınızı ben Eylül ayında olarak görebiliyorum burada. Çünkü bir vade çıkmış, bir vade e, yani bir ay içerisinde olabilir. Bir vade odur arkadaşlar. E, temiz bir vade olacak, ferahlı bir vade olacak sizler için. Üzerinizde göz var, gördüğünüz gibi bu göz sayesinde maalesef bir bereketsizlik e, hanenin ortasına çökmüş bir şekilde. E, ve bu bereketsizliği yok edeceksiniz arkadaşlar. Okumalarınızla olsun. Zaten çok fazla bir okuma yapıldığını görebiliyorum. E, okumalarınızla olsun ya da işte dileklerinizle olsun bu gözü yok edeceksiniz Allah'ın izniyle. C gibi olmuş olan tekrardan bir insan var. Şöyle göstereyim. Yattığı yerden kara kara düşünüyor, derinlere dalıyor, karamsar bir düşünceleri var. Artık sizleri düşünmekte ve cesaretsizliğin de ayak altına alacak ve sizlere geri dönüşünü sağlayacak olan bir insan. Emeklerinizi görebiliyorum, çabalarınızı görebiliyorum, çocuklarınıza, kendinize, sevdiğinize, işinize, normal hayata karşı, her şeye karşı emekleriniz var. Ve kendi kendinize artık diyorsunuz ki ya ben bu emeklerimin karşılığını neden alamıyorum arkadaşım? Evet, bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız artık. Hiç üzülmeyin. Yani umudunuzu yitirmeyin. Sizin şüpheleriniz artık sizlere mucize olarak geri dönüş sağlayacak ve netlik kazanacaksınız artık. Evet, emek ve e, fedakarlıklarınızla karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Tamamıyla bir açılma söz konusu ve sevdiğiniz geri dönüş sağlayacak. E, emin olabilirsiniz. İş konusunda da bir vade içerisinde bir haber gelecek ve bu haberden sonra ebedi bir iş sizin olacak.
Arkanızdan konuşan yılanlar var her zamanki gibi ve ters tepe taklak dönüyorlar. Ee, tek temennimiz de o. Bize düşman olan insanlar ters, ters tepe taklak dönsünler. Çünkü e, bizlerin ona onlara karşı bir zararı yokken onlar niçin gıybet yaparlar? Gıybet çok günahtır ve bunun da bilincinde olmalılar. Evet, diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Ee, güzel bir mum falı baktım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. En önemlisi de sizleri mutlu edebilmişimdir arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlarım. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Zaten esirgemiyorsunuz biliyorum ben ama e, biraz daha böyle destek verirseniz ben gerçekten çok mutlu olacağım. E, devamını isterseniz videolarımın tabii ki de beğen butonuna basmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer açılımlarımda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım.